Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün sizlerle <laughs> komik oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu arasını oynuyorum. Çünkü bunu açınca şimdi ben Playground'u bugün sizlerle Chicken Gun oynayacağız. Tabii ne olur arkadaşlar. Duel giriyoruz. Duel'de takım oluyoruz. Takım olduktan sonra adamı öldürüp sonra adam bizi öldürüyor. Vallahi. Ama bugün 30 abone bak yine video çekeceğim. Roblox'ta Roblox erişim yasağı geldi ama bütün açabiliyoruz. Duel. Birazcık tamam arkadaşlar çal. Çal. Bu kim oğlum? Arkadaşlar bak ne yapıyor? Ay, kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç. Ha gir. Oğlum gir. Gir lan. Hop dönüyorum. Dönüyor, silahlarla çarpacağım. Yallah. Bismillah bismillah. Bismillah yar. Yallah. Ben benim kanka. A o a what? Hile ya. Kim atabilir lan oradan? Ben atabilirim. Sigma Sigma on the who is keep this dum dum all? Me, I'm the Sigma. Run to my skibidi power. Let me show you. I can be. Hop. Aha az kalıyordu. Az oluyor. Az kalırsa oluyordu lan. <laughs> Ne yapıyor lan? Ama bedava televizyon vardı lan. Onu taşıyacak. Taşısın bak. Ben geleyim. Ne varmış günlükte? Bekle. Bekle kanka, en güzel video buluyorum. Yani reklam olmaz. Bekle biraz. Tamam bu. Atla kanka. Kanka. Kanka biraz taşımış. Arabam fren tutmuyor.
Video için arkadaşlar. Şunları toplayayım. O zaman biz fight edeceğiz. PvP, o zaman bunu toplayayım. Kanka bunların hepsini taşımayak. Tamam kanka, taşı at. Bekle. Kanka bekle. Kanka. Hazır mı? Oğlum ya. Efendim, biraz bekleyin. Efendim. At. Efendim, attım. Efendim. İyi misiniz? Tamam efendim, gidelim. Efendim, bekleyin. Efendim, arabamız gitti. Ama. Taşıyorum helikopter. Helikopter bozulmuştu. O helikopteri taşıyor. Helikopteri taşıyor. İşe yarıyor. Helikopteri taşı. Sıkıntı oldu. Lan bu sefer helikopteri sürebiliyorum. Git lan. Helikopter Brezilya. Şimdi adamı şu an teleport koyacağız arkadaşlar. Brezilya, bir sürü Brezilya. Brezilya koyacağız. Brezilya. You go to Brazil tane meme var ya, bilen yok. Var, yoktur. Öyle bir tane meme var. Sonra adamı böyle yapıp adamı öldürme taktiği yapacağız. Tamam, ne yapacağız biliyor musun? H H H H H H. You go to Brazil. Ha ha. You go to Brazil. Ha ha ha. Mesela ağladı. Biz buraya Brezilya koyacağız. Ondan sonra test edelim, test. Ben chat'e shut up yazacağım. Susmuyor ki lan adam. Bir sürü Brezilya koyuyoruz. Sonra teleportlanmayı böyle yapıp aktarıyoruz. Şimdi what? Bekleyin arkadaşlar, ben biraz yapayım. Şu şuraya alalım. Evet.
Ne? Text yazısından nefret ediyorum. E? What? İşte günlük miyim? Lan şarjım bir. Hemen hemen kalkıp almalıyım. Anla. Pü arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. Wee. Şimdi arkadaşlar bak, size bir şey diyeceğim. Video kötü bok gibi oldu. Kesitmeler bozuldu ama siz gördünüz. Eğlendik. Ne yaptım? Şimdi burada büyük şarkı. Bunu bilen yoktur. Türk Kawasaki was here. Ha, git. Yine burada var bakın. Altı plaka. Oldu do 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 do. Ah. Arkadaşlar bu kadardı. Ben o Playground çektiğim ise de bozuk veriyordu. Bu ne oldu lan? Bozuyor. Ha! Artık video bitmiştir arkadaş. Hepiniz görüşürüz. Bekleyin, nasıl bulduk lan? Wow.